Merhaba, Cimbom. Özel bir video ve en sıcak haberlerle geri döndük. Öncelikle, kanala abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın, böylece her gün en yeni gelişmeleri ilk siz öğrenirsiniz. Fazla uzatmadan, hadi haberlere geçelim. Sarı Kırmızılıların stadyumunda, savunmanın çelik duvarını kalitesinin bir göstergesi haline getiren Davinson Sanchez'in yeni kontratla birlikte Galatasaray'da kök saldığı bir kez daha vurgulandı. Görüntüde yer alan o an, stadyum atmosferinin nabzını tutarcasına, taraftarın coşkusu, oyuncunun kararlılığı ve teknik ekibin güveni tek karede birleşiyor, okurlarda merak uyandırıyor. İzleyenler bu videoda neler olduğunu sorgularken, metin sahaya heyecan taşımaya başlıyor. Sahada mücadele gücüyle tanınan Kolombiyalı stoper, Galatasaray'la sözleşmesini resmen 30 Haziran 2029 tarihine kadar uzattı. Bu anlaşma, Transfermarkt verilerine göre 15 milyon euro karşılığında gerçekleşti. Uzun soluklu bu bağ, Cimbom'un savunma hattındaki istikrar arayışa güçlü bir cevap niteliği taşıyor. Sahada kartı, 1,87 m boyuyla hava hakimiyetini elinde bulunduran Sanchez, Galatasaray defansının göbek bölgesinde, disiplinli hamleleriyle rakip ataklarını kesen bir mihenk taşı gibi görev yapıyor. 2023-24 ve 2024-25 sezonlarında sarı kırmızılı formayla savunmanın bel kemiğini oluşturdu. Takım bu süreçte lig ve kupa zaferleri yaşadı. Kolektif yapı içinde savunmanın mihenk taşı. Kısa süre önce 15 Ağustos 2025 itibarıyla resmiyet kazanan yeni kontratla 2029 yılına kadar Galatasaray'ın bir numaralı defensası olarak konumunu pekiştirdi. Sivri dalgaları karşılayan disiplinli refleksler, takım savunmasına güven aşılıyor. Galatasaray cephesinde ekonomik anlamda da ehemmiyet taşıyan bu uzatma, Transfermarkt verilerine göre piyasa değerini yaklaşık 20 milyon euro seviyesine taşıdı. Bu değer, takımın defans hattındaki makro dengede önemli bir yükselişi temsil ediyor. Kulüp tarihine bakıldığında, 9,5 milyon euro karşılığında Tottenham'dan transfer edilen Sanchez, Galatasaray'ın tarihinde öne çıkan savunma transferlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Şimdi ise yenilenen sözleşmeyle kulüp için değerini daha da katladı. Taktiksel altyapıda onun varlığı, teknik direktörün defans planlarını daha özgüvenli kurmasını sağlıyor. Galatasaray savunurken çizgide rakiplere alan bırakmıyor. Hava toplarında ve yerden müdahalelerde Sanchez'in liderliği gözle görülür hale geliyor. Sahadaki karakteri kadar saha dışındaki tutumu da belirleyici. Tecrübeli savunmacı, hem Kolombiya milli takımında öne çıkan bir figür hem de Galatasaray'ın savunma kurgusunun inşasında referans alınan bir lider. Bu anlaşma, kulübün hem kısa hem de uzun vadeli planlarına yönelik güçlü bir sinyal. Savunmanın gövde yapısını koruma arzusu belirli bir kadroyla devam edecek.
Piyasa ilgisi de baki. İtalyan Como kulübü, oyuncunun sözleşmesi yenilenmeyince görüşmeler başlatma potansiyeli gösterdi. Transferin taban fiyatı 20 milyon euro olarak telaffuz edildi. Bu gelişme, Galatasaray yönetiminin kararının ne kadar kritik olduğunu gösteriyor. Ayrıca AS gazetesine göre, 2025 yılı yazında sözleşmesinin 2027'ye kadar sürdüğü ve uzatma konusunda anlaşma sağlanamadığı için Japon yetkililer tedirgin durumda. Oyuncu yeni plana şart koşuyor. Sonuç, Galatasaray, stoper hattındaki bunu gibi kritik bir lokomotifi 2029'a kadar garanti altına alarak hem sahadaki güveni hem de kulüp vizyonunu perçinliyor. Merhaba Aslanlar hayranı, devam etmeden önce sizi Aslann Sesi kanalına abone olmaya ve beğeni bırakmaya davet ediyoruz. Böylece Aslan'ın tüm haberlerinden özel olarak haberdar olabilirsiniz. Devam edelim. Galatasaray taraftarı için bu gelişme yalnızca bir sözleşme uzatması değil, aynı zamanda istikrarın ve şampiyonluk hedeflerinin altını çizen bir hamle oldu. Sezon boyunca birçok maçta kritik müdahaleleriyle ön plana çıkan Davinson, özellikle derbi mücadelelerinde sergilediği soğukkanlı oyunla tribünlerin güvenini kazandı. Takımın en çok süre alan savunmacılarından biri olan Kolombiyalı, kariyerinin en olgun dönemine sarı-kırmızılı formayla ulaştı. Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirilen imza töreni, kulüp içinden ve dışından geniş yankı uyandırdı. Kulüp yönetimi, oyuncunun fiziksel gücü, liderlik kabiliyeti ve profesyonelliğini gerekçe göstererek, Davinson ile uzun vadeli bir birlikteliğin Galatasaray'ın savunma stratejisi açısından elzem olduğunu vurguladı. Sözleşme detaylarında yer alan 15 milyon euroluk yeni anlaşma bedeli, oyuncuya duyulan güvenin de açık göstergesi. Galatasaray gibi mali disiplini önemseyen bir kulübün, böylesine büyük bir bütçeyi tek bir savunmacı için ayırması, oyuncunun saha içindeki ağırlığını ve kulübe kattığı istikrarı ispatlıyor. DAVINSON SÁNCHEZ, sadece defansif yönüyle değil, aynı zamanda maç başına ortalama pas yüzdesi, uzun top isabeti ve oyun kurulumundaki başarısıyla da teknik ekibin vazgeçilmezlerinden biri haline geldi. Okan Buruk'un oyun planlarında defanstan başlayan hücum varyasyonlarının temelinde çoğu zaman Davinson'un pas trafiği yer aldı. 2025 yaz transfer döneminde bazı Avrupa kulüplerinin radarına giren Davinson, başta Como ve Napoli olmak üzere birkaç Serie A kulübünden teklif aldı. Ancak Galatasaray yönetimi, bu tekliflerin hiçbiriyle masaya oturmadı. Çünkü kulübün planı netti. Davinson, satılık değil, geleceğin kaptanı YDA. Taraftar grupları sosyal medyada bu kararı büyük bir coşkuyla karşıladı. Çelik Duvar 2029'a kadar bizimle. Savunmanın lideri kalıyor gibi başlıklar altında yüz binlerce paylaşım yapıldı. Aslında bu sevgi, sadece yeteneklerine değil, aynı zamanda kulübe olan bağlılığına verilen bir karşılıktı.
Galatasaray tarihine baktığımızda, Ujfalusi, Semih Kaya ve Popescu gibi isimlerin ardından savunmada kalıcı iz bırakan isimler arasında Sanchez'in de artık kendine yer açtığı söylenebilir. Bu yenileme anlaşması, onun bu efsanelerle aynı sayfalarda anılmasını daha da kolaylaştıracak. Oynadığı maçlardaki lider tavrı, arkadaşlarına olan yönlendirmeleri ve pozisyon bilgisiyle Galatasaray savunması artık daha dirençli. 2024-25 sezonu boyunca yapılan istatistik analizlerine göre, onun sahada olduğu dakikalarda takımın yediği gol ortalaması %40 düşmüş durumda. Galatasaray camiası, özellikle Avrupa kupalarında hedef büyütürken, böylesine tecrübeli bir savunmacıyı elinde tutmanın avantajını yaşayacak. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden bir takım için defans hattının tecrübesi, başarı yolundaki en kritik faktörlerden biri olarak kabul ediliyor. Davinson'un futbolculuğunun yanı sıra profesyonel duruşu, genç oyunculara örnek olacak nitelikte. Özellikle altyapıdan çıkan stoper adayları, onun antrenman disiplini ve oyun zekasından çok şey öğreniyor. Bu durum, Galatasaray'ın uzun vadeli spor politikası açısından da paha biçilmez bir fırsat sunuyor. 2025-26 sezonuna girilirken Galatasaray, defans hattını Davinson etrafında şekillendiriyor. Yanına transfer edilecek yeni isimler, onun liderliği altında daha hızlı adapte olabilecek. Kulüp bu yapılanmayı merkezden çevreye güç inşa etme prensibiyle sürdürüyor. Başkan Dursun Özbek ve yönetimi, bu anlaşmanın sadece sportif değil, aynı zamanda mali olarak da akıllıca bir yatırım olduğunu düşünüyor. Uzun vadeli sözleşme sayesinde oyuncunun piyasa değeri korunurken, olası transfer tekliflerinde kulüp daha güçlü bir müzakere pozisyonuna sahip olacak. Sonuç olarak, Galatasaray savunmasının lideri olan DAVINSON SÁNCHEZ, 2029 yılına kadar bu formayı giyecek. Bu karar, kulübün istikrara olan inancını ve başarının yalnızca yıldız transferlerle değil, doğru yapı taşlarıyla inşa edileceğini gösteriyor. Ve taraftar biliyor, arka direkte topu uzaklaştıran bir ayak varsa, o ayak büyük ihtimalle Davinson Sánchez'e ait. Her gün güncel Galatasaray haberlerini sizlerle buluşturuyoruz. Kanalımıza abone olun ve özel haberleri almaya devam etmek için beğenin. Bu haber hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlarda paylaşın, Galatasaray için çok önemli. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.